Selamlar değerli dostlar. E-Devlet üzerinden e-vergi levhasını nasıl sorgulayabilirsiniz, bakabilirsiniz. Bunu göstereceğim. Şu anda uygulamada ana sayfadayken arama kısmına tıklayıp sizlerle beraber hizmet arama kısmına e-vergi yazacağız. E-vergi yazdıktan sonra burada aşağı kaydırdığımızda Gelir İdaresi Başkanlığı'nda e-vergi levhası sorgulama kısmı yer alıyor. Buradan bu kısmı seçtiğimde biraz bekledikten sonra burada vergi kimlik numarası, aşağıda il ve vergi dairesi kısmını seçtikten sonra dilediğimiz gibi burada E-Devlet'ten e-vergi levhasını sorgulamış oluyoruz. İstediğimiz gibi yapabiliyoruz. Bizlere destek olmak adına kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilir veya süper teşekkür satın alarak bizlere destek olabilirsiniz. Eğer anlamadığınız ve yapamadığınız herhangi bir kısım yer alıyorsa yorumlarda yazarsınız. Sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay.